Kasım ayı enflasyon rakamları belli oldu. Kasım ayında enflasyon yıllık bazda %61,9 olurken, 5 aylık enflasyon %33,65 olarak gerçekleşti. 5 aylık verilerle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zammı %33, memur ve memur emeklilerinin zammı %44 oldu. Aralık ayı enflasyon rakamları açıklandıktan sonra emekli zammı netleşecek. Ekonomist Muhammed Bayram, en düşük emekli maaşı ile ilgili şunları söyledi. En düşük emekli maaşı şu anda 7500 Türk Lirası. Nisan ayında artışla beraber 5500 TL'den 7500 TL'ye çıkarıldı ancak Temmuz ayında artış olmadı. Sene başı itibarıyla ciddi artış yapılmasını bekliyoruz. Önceki dönemlerde en düşük emekli maaşı, asgari ücretin %88'ine tekabül ediyordu. Bu %66 seviyelerine indi. Eğer asgari ücret düzeyi 16.000 Türk Lirası civarına çıkarsa, burada en düşük emekli maaşı ile aradaki fark açılacaktır. Şu anda 12, 250, 12, 500 Türk Lirası civarında en düşük emekli maaşı olmasını öngörüyoruz. Kasım enflasyonunun açıklanmasıyla 5 aylık verilerle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zammı %33, memur ve memur emeklilerinin zammı %44 oldu. Kesin zam Aralık enflasyon verisiyle belli olacak. En düşük emekli maaşında da tahminler değişti. Ekonomist Muhammed Bayram, bu en yüksek seviye olacaktır diyerek rakam verdi. Bayram Milliyet.com.tr'ye yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Dün itibarıyla enflasyon rakamları ortaya çıktı. Çekirdek enflasyonun %1,5'ler seviyesinde olması ile beraber atılan adımların, yeni ekonomi yönetiminin yapmış olduğu çalışmaların piyasadaki faaliyetleri durdurmaya başladığı ve dezenflasyonist sürecin girildiğini görüldü. Gelecek sene bunun etkilerini daha fazla göreceğiz. Enflasyon karşısında ücretlerin de emeklilerin de gelirinin korunması gerekiyor. Bu kapsamda enflasyon rakamları çok önemli. Kasım ayında enflasyon rakamı ile beraber %33,65'lik bir fark oluştu. Bu fark Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklilerinin doğrudan alacağı bir farktır. Memur ve memur emeklisine Haziran ayındaki toplu sözleşme zammı %6 çıkarılıyor. Daha sonra Ocak'taki %15 toplu sözleşme zammı ekleniyor. Yani %9'luk fark var. 5 aylık enflasyon farkı artı toplu sözleşme ile beraber memur ve memur emeklileri %42-43 seviyesinde bir artışı ceplerinde bilsinler. Sayın Bakan Vedat Işıkhan %38'ler seviyesini işaret etmişti. Aralık ayında gıda ve akaryakıt fiyatları, enerji maliyetlerinden kaynaklı bir yükseliş trendi olabilir, son ayın enflasyonu önemli. Şu anda bir aylık enflasyon rakamı gelmemişken memur ve memur emeklilerinin %42-43'lük bir zam ceplerinde.
En düşük memur 22.000 Türk Lirası maaş alıyor. 22.000 Türk Lirası üzerinden %50'ye yakın bir artış yapılacak. En düşük 33.000 Türk Lirası seviyesine gelmesini bekliyoruz. En düşük memur emeklisi maaşı da 9.600'ler seviyesinde. Burada da %50'ye yakın bir artış yapılacak. Son dönemlerde memur emeklilerine ne oranda zam yapıldıysa Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine aynı oranda zam yapıldı. Ben bu dönemde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine %42-43'lük artış yapılacağını düşünüyorum. Ayrıca memur ve memur emeklilerine verilen %9'luk toplu sözleşme farkının da diğer emeklilere yansıtılacağını düşünüyorum. En düşük emekli maaşı %50'ye yakın bir seviyede gelecektir. Şu anda en düşük emekli maaşı 7500 Türk Lirası seviyesinde. Sene başında 5500 TL idi, Nisan ayında bir zam yapılmıştı. Temmuz ayında bir artış olmadı. Temmuz ayında emeklilere %25 artış yapılmıştı. 6000 Türk Lirası altında kök maaşa sahip olan kişilerin maaşlarında artış olmadı. Zaten en düşük emekli maaşı 7500 Türk Lirası seviyesindeydi. Biz bu dönemde en az %50 artış olacağını düşünüyoruz. %50'lik bir artışla 11.250 Türk Lirası seviyesine gelmesini bekliyorum. Bu en yüksek seviye olacaktır. Kök maaşlara da bir çalışma bekliyorum. Bundan sonra yapılacak oransal artışların emekli maaşlarına tam etki göstermesi adına kök maaşlar en düşük emekli maaşlara eşitlenebilir. Bu bir yasa ile çıkarılabilir. Aylık bağlanma oranları ve diğer unsurlar da değişecektir. Bundan sonra enflasyon karşısında fark neyse emekliler o farkı ceplerine alırlar. Kök maaş ve en düşük emekli maaşı tartışması son bulur. Kök maaş en düşük emekli maaşına eşitlenirse bu mağduriyet ortadan kalkacaktır. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre TÜFE'deki değişim Kasım'da bir önceki aya göre %3,28, bir önceki yılın Aralık ayına göre %60,09, bir önceki yılın aynı ayına göre %61,98 ve 12 aylık ortalamalara göre %53,40 olarak gerçekleşti. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre Temmuz'da enflasyon %9,62, Ağustos'ta %9,09, Eylül'de %4,75, Ekim'de %3,43, Kasım'da ise %3,28 oldu. Tüm bunlarla beraber 5 aylık enflasyon rakamı da %33,66 olarak kayıtlara geçti. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan ekonomist Muhammed Bayram şu ifadeleri kullandı. İTO'nun enflasyon tahmini %3,79'du. TÜİK 3,28 olarak bahsedildi. Yıllık %61,98, bir önceki yıllık artışımız 61,36 YDA. Bu 12 aylık kümülatiftir.
Ücretlilerin toplamda hak etmiş olduğu %33.66'lık artışı Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur işçilerimiz ve memurlarımız almaya hak kazandı diyebiliriz. Buna son ayın enflasyon rakamı eklenecek ve refah payı artışı yapılacak. Burada dikkat çeken nokta Aralık ayında enflasyonun ne olacağı. Aralıkta geçen sene %3'ler seviyesinde seyretmişti. %65 enflasyon tahmininin tutulacağı görülüyor. Belirlilik ortaya çıkacaktır. Ücretlilerin şu anda hak etmiş olduğu %33.66'dır. Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırı araştırması var. Kasım ayına ilişkindi Türk İş Başkanı onun altına oturmayacağız, pazarlık rakamımız bu dedi. Her kesime aynı oranda bir zam uygulanacaktır. En düşük emekli maaşlarına daha yüksek oranda zam uygulaması söz konusu değildir. Kök maaşı en düşük emekli maaşının altında kalan kişilerin emekli maaşları, en düşük maaşa tamamlandığından dolayı bu kişiler, oransal olarak bakıldığında diğer emeklilerden daha yüksek oranda zam almaktadırlar. Ben tüm emeklilere aynı oranda zam yapılacağını, en düşük maaşlara ayrıca bir oranla zam yapılmayacağı kanaatindeyim. Kasım ayında enflasyon yıllık bazda %61.9 olurken, 5 aylık enflasyon %33.65 olarak gerçekleşti. Hal böyle olunca en düşük emekli maaşında da tahminler değişti. Ekonomist Muhammed Bayram, bu en yüksek seviye olacaktır diyerek rakam verdi. En düşük emekli maaşında da tahminler değişti. Ekonomist Muhammed Bayram, bu en yüksek seviye olacaktır diyerek rakam verdi. Bayram Milliyet.com.tr'ye yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Dün itibariyle enflasyon rakamları ortaya çıktı. Çekirdek enflasyonun %1.5'ler seviyesinde olması ile beraber atılan adımların, yeni ekonomi yönetiminin yapmış olduğu çalışmaların piyasadaki faaliyetleri durdurmaya başladığı ve dezenflasyonist sürecin girildiğini görüldü. Gelecek sene bunun etkilerini daha fazla göreceğiz. Enflasyon karşısında ücretlerin de emeklilerin de gelirinin korunması gerekiyor. Bu kapsamda enflasyon rakamları çok önemli. Kasım ayında enflasyon rakamı ile beraber %33.65'lik bir fark oluştu. Bu fark Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklilerinin doğrudan alacağı bir farktır. Memur ve memur emeklisine Haziran ayındaki toplu sözleşme zammı %6 çıkarılıyor. Daha sonra Ocak'taki %15 toplu sözleşme zammı ekleniyor. Yani %9'luk fark var. 5 aylık enflasyon farkı artı toplu sözleşme ile beraber memur ve memur emeklileri %42-43 seviyesinde bir artışı ceplerinde bilsinler. Sayın Bakan Vedat Işıkhan %38'ler seviyesini işaret etmişti. Aralık ayında gıda ve akaryakıt fiyatları, enerji maliyetlerinden kaynaklı bir yükseliş trendi olabilir, son ayın enflasyonu önemli.
Şu anda bir aylık enflasyon rakamı gelmemişken memur ve memur emeklilerinin %42-43'lük bir zam ceplerinde. En düşük memur 22.000 Türk Lirası maaş alıyor. 22.000 Türk Lirası üzerinden %50'ye yakın bir artış yapılacak. En düşük 33.000 Türk Lirası seviyesine gelmesini bekliyoruz. En düşük memur emeklisi maaşı da 9.600'ler seviyesinde. Burada da %50'ye yakın bir artış yapılacak. Son dönemlerde memur emeklilerine ne oranda zam yapıldıysa Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine aynı oranda zam yapıldı. Ben bu dönemde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine %42-43'lük artış yapılacağını düşünüyorum. Ayrıca memur ve memur emeklilerine verilen %9'luk toplu sözleşme farkının da diğer emeklilere yansıtılacağını düşünüyorum. En düşük emekli maaşı %50'ye yakın bir seviyede gelecektir.